Arkadaşlar merhaba. Motosiklet kullanmayı bir sanat ve kendimizi de bir sanatçı olarak değerlendirirsek bu sanatın merkezine motosikletimizin yol tutuşunu sağlayabilme ve koruyabilme kabiliyetimizi, yetimizi koyabiliriz. Tutuşu etkileyen birçok etken var. Bazı etkenler çok net ve anlaşılabilir olmakla birlikte bazıları ise sürücü tarafından çok kolay fark edilemiyor. Lastiklerimizden başlayalım o zaman. Lastiklerimiz motosikletin yer ile temasını sağlayan en önemli ögesi. Motosikletlerde son on beş yirmi yılda müthiş teknolojik gelişmeler kaydedildi. A B S'den çekiş kontrol sistemlerine birçok elektronik güvenlik yardımı devreye girdi. Bu sürede lastik üreticileri de en az elektronik yardımlardaki ilerlemeler kadar kendilerini geliştirdiler. Lastik üretimindeki gelişmeler tutuşu haliyle arttırdı. Böylece günümüz motosikletlerinin viraj, fren ve ivmelenme kabiliyetlerinde müthiş gelişmeler kaydedildi. Lastiklerin hem yol tutuşu hem de mukavemeti önemli ölçüde arttı. Lastik konusuna biraz daha derin dalış yapalım. Lastiğimizin e, yere basan, yani yere dokunan kısmı elipse benzer bir şekil oluşturuyor. Cam üzerine yerleştirdiğimizde rahatça görebiliriz. Lastiğimiz eğer çok şişik ise yere basan kısım küçülür. İnik ise, çok inik ise yere basan kısmı büyür. Yağmur için dua ediyorsan çamura da katlanmalısın diye güzel bir söz var. Yere basan bu elipse benzer nokta lastik basıncı düşük ise büyür demiştik. Böylece tutuş artar, ancak bu sefer de yere daha fazla sürtünen lastiğimiz daha hızlı eskir ve yıpranır. Örneğin pistte yapılan motosiklet yarışlarında tutuşu arttırmak için çok düşük basınç seviyeleri kullanılır. Peki ya lastiğimizi önerilenin çok üzerinde şişirirsek, yani lastik basıncını çok yüksek tutarsak ne olur? Bu sefer de lastiğimizin yere basan bölümü küçülür, yıpranma azalır ama tutuş da aynı şekilde azalır. Yani sonuç olarak yol kullanımı için hava basıncı konusunda uçlarda dolaşmamak gerekir. Motosiklet ve lastik üreticileri tarafından tavsiye edilen seviyelerde kalmak her zaman daha mantıklı olan seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Peki lastiklerin ömrü konusunda neler söyleyebiliriz? Lastikler durdukları yerde, yani kullanmasanız bile zaman içinde tutuş özelliklerini kaybederler. Bazen sosyal medyada ilanlar görürüz. Lastikte şok indirim vesaire şeklinde. Aman dikkat! Beklemiş, uzun süre depolarda uygun olmayan koşullarda yatmış lastikler hiç kullanılmamış olsalar bile özelliklerini yitirirler. Halbuki lastiklerin üretim tarihleri üzerinde yazıyor. Hemen birlikte bakalım. Burada gördüğümüz ilk iki rakam üretim haftasını, yani yılın kaçıncı haftasında üretildiğini, sonraki iki, raka-, iki rakam ise üretim yılını gösteriyor. Aynı burada gördüğünüz gibi. Normalde uygun saklama şartlarında bir lastiğin beş yıl ömrü olduğu söylenir. Ben ise size kendi uyguladığım kuralı söyleyeyim. Öncelikle lastiği tanıdığım, uygun şartlarda sakladığını bildiğim, motora ve lastiğe zarar vermeden, jantına zarar vermeden takabileceğine emin olduğum bir yerden alıyorum. Satın alırken lastiğin üretim tarihinin en fazla bir yıl öncenin olmasına dikkat ediyorum. Yani bir yıldan eski üretim tarihi olan lastiği satın almıyorum. Taktığım bu lastiği de en fazla iki yıl kullanıyorum. Sıralı kontrol sistemi adındaki bölümümüzde hatırlarsanız konuşmuştuk. Motosikletimizi kullanmadan önce yapacağımız lastik kontrollerinde diş derinliğinin en az iki milimetre olması gerektiğini hatırlarsanız söylemiştik. Üreticinin tavsiye ettiği boyutlar ve özelliklerdeki lastikleri kullanmanız hayati önem taşıyor. İki farklı motosiklet markasının benzer modellerinde aynı lastik üreticisinin boyut olarak yine aynı olan lastiklerinde bile aralarında hız derecelenmesi, derecelendirilmesi gibi bazı teknik farklılıklar bulunabiliyor. Lastiklerden sonra tutuşumuzu etkileyen bir diğer değişken, bir diğer değişken de yol ve hava koşulları tabii ki. Gerçi bu konuyu daha önce genel olarak konuşmuştuk ama tekrarlamakta yarar var. Yol yüzeyinin kötü ve bozuk olması parke taşlar, toz, toprak, çamur, mıcır, mazot, yağ, yaprak, çatlak, yama, metal kapak, mazgal, yol çizgileri, bunların hepsi kaygan ve tutuşu olumsuz etkiler. Yağmur, kar, rüzgar, bu durumlarda da çok daha dikkatli olmalıyız. Yol koşulları ne olursa olsun amacımız motorumuzu kaymayacak şekilde yönetmek olacak. Peki ya süspansiyonlarımız ve tutuşa etkisi? Kalitesi, sağlıklı çalışır olmaları ve ayarları itibariyle lastiklerimizin ve dolayısıyla motosikletimizin yola tutunmasında çok önemli etkenlerden biri süspansiyonlar.
Süspansiyonların asıl görevi lastiklerimizin sürekli olarak yere basmasını sağlamak. Yani yeri bırakmalarını engellemek. Bunu yaparken aynı zamanda motosikletin dengeli bir şekilde yol almaya devam etmesini sağlamaya çalışıyorlar. Ne kadar iyi lastikleriniz olursa olsun eğer aşırı yumuşak ya da aşırı sert, bozuk süspansiyonlarınız varsa tutma işini doğru dürüst yapamazlar. Sadece süspansiyon ayarları konusunda ileride birkaç bölüm çekeceğiz. Hatta süspansiyon ayarı konusunda uzman bir konuğumuz da belki olabilir. Ancak bugün süspansiyonlarımızın sağlıklı çalıştığından emin olmak, eğer ayarlanabilir süspansiyonlara sahip iseniz kullanım koşullarınıza ve özellikle vücut ağırlığınıza göre ayarlatmak için servisinize danışmanız gerektiğini burada belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, motosiklet normalde süper dengeli bir araç. Fren yaparak, gaz açarak ya da dönmek için vites değiştirerek biz onun dengesini bozuyoruz. Bakın, halbuki ben bu yüz doksan üç kiloluk motosikleti iki parmağımla dengede tutabiliyorum. Şimdi gelelim pizzanın faydalarına. Karnımız mı acıktı? Yok, bu tutuşun pizzası. Tutuş limitli bir olgu. Yani lastiklerin yolu tutuşunda bir, e, tutuşunun da bir sınırı var. on dilimlik bir pizza olarak düşünelim bu tutuşu. Hakkımızı nerelerde yiyebiliriz? Bir pozitif ivmelenirken, iki fren yaparken, üç ise viraj dönerken. Lastiklerden talepte bulunuyoruz. Hadi gidelim, ne olur duralım, aman dönelim. Pizzadan aynı anda en fazla, yani sınırlı on dilimlik bir hakkımız olduğunu düşünürsek bu hakkımızı ekonomik olarak kullanmamız gerekiyor. Fren yapmaya başlamamızla aynı anda motosikleti döndürmek istememizde istersek eğer <laughs> durumlar biraz daha karışık hale gelebilir. Çünkü zaten pizzanın sekiz dilimini fren yaparken yersek ve dönüşün de pizza hakkımızdan ikiden fazla dilim isteme ihtimalini düşünürsek tutuşu kaybetmemiz pek şaşırtıcı olmayacak. Tutuş kaybolunca ne olacak? Kayma başlayacak. Çok agresif bir dönüş sırasında pizzadan on dilimlik hakkımızın hepsini yemekteysek viraj içinde önümüze aniden çıkan bir potansiyel tehlike için fren yapmaya çalışmak felaketin başlangıcı olabilir. Viraj içinde aşırı gaz açıp da pizzadan talebimiz dönüşe ayırdığımız dilimlerle birlikte onu geçerse problem yaşarız. Arka lastiğimiz kaymaya başlayabilir. Ayrıca gaz açıldığında ağırlık transferi ön lastikten arka lastiğe aktarılacağından viraj içinde çok ihtiyacımız olan ön lastik tutuşunu da kaybetmemiz mümkün olabilir.
Hele hele yokuş yukarı bir virajsa mesela. Sonuç olarak tutuşun üst düzeyde olduğu güvenli bir sürüş için motosikletin dengesini bozacak hareketlerden kaçınmalıyız. Lastiklerden aynı anda olabildiğince birden fazla, yani ivmelenme, fren ya da dönüş talebinde bulunmamakta önemli yararlar var. Yani lastiklerden aynı anda çok şey istemeyeceğiz. Örneğin bir yol sürüşünde gerekli hız ayarlamasını viraj öncesinde yapmak gerekir ki böylece virajın içinde fren yapmak zorunda kalmayalım tabii ki. Tutuş konusuna devam ederken biraz da motorun yatış açısından söz etmek istiyorum. Yatış açımız arttıkça tutuşun pizzasından daha çok dilime ihtiyacımız oluyor. Motosikletimiz yattıkça amortisörlerin açısı da yoldaki hareketlilikleri ve düzensizlikleri absorbe edemiyor, yani özümseyemiyor. Yol ile lastiklerin teması kesilebiliyor. Yüksek viraj hızı merkez kaç kuvvetini arttıracağından dolayı yol üzerinde bulunan toz, toprak, lastiğin yeri bırakmasını kolaylaştırıyor ve tutuşu kaybettirebiliyor. Kayma başlayabiliyor yani. Falanca arkadaş motoru nasıl yatırarak dönüyor bak, keşke ben de öyle yapabilsem diyen sürücü arkadaşları sıklıkla duyuyoruz değil mi etrafımızda? Halbuki aynı motor ile aynı virajı aynı çizgiyle ve aynı süratte almakta olan iki sürücüden motosikletini daha az yatırarak, daha az yatırarak dönen sürücünün tutuşu kaybetme ihtimali daha düşük. Tabii yol koşulları vesaire diğer tüm şartların eşit olduğunu düşünürsek. Peki nasıl aynı viraj, aynı çizgi ve aynı hızda olan iki sürücüden biri motorunu diğerinden daha az yatırarak dönebiliyor? En kolay ve en güvenilir yolunu söyleyeceğim. Kafayı kullanarak. Evet evet, kafayı kullanarak. Sürücü olarak bizlerin motosikletlerle, motosikletimizle birlikte virajı döndüğümüzü unutmayalım arkadaşlar. Yani aslında sürücü ve motosikletin birlikte bir ortak ağırlık merkezi var. Eğer kafamızı motosikletimizin döndüğü yöne doğru, örneğin sağa dönüyorsak eğer, sağ elciye doğru, sağ elciye doğru hafifçe uzatırsak ortak ağırlık merkezi döndüğümüz yöne, yani virajın içine doğru ulaşacağından motosikletimizi daha az yatırarak dönmemiz mümkün olur. Aynı şartlarda daha az yatırmak daha fazla tutuş demek olacağından daha güvenli bir dönüş sağlanacaktır.
Burada yanlış anlaşılmaları engellemek çok önemli. Bakışımızla birlikte kafamızı döndürdüğümüz yöne doğru hafifçe uzatmak, elciye doğru uzatmak, motordan sarkmak demek değil. Motorun üzerinde dengeli oturuşumuzdan ödün vermek kesinlikle değil. Sele üzerinde kaymak vesaire anlamlara kesinlikle gelmiyor. Kafayı kullanmak ise kontra vermenin de alternatifi de değil. Pratik mükemmelleştirir. Trafiğe kapalı alanda bu tekniği denemeye başlayabilirsiniz. Bugün sizlerle motosikletin yol tutuşunu arttırarak daha güvenli sürmenize yardımcı olabilecek, önemli olduğunu düşündüğüm bazı konuları paylaşmaya çalıştım. Biliyorsunuz pratik mükemmelleştiriyor ve bilgi ise paylaştıkça çoğalıyor. Kanala abone olarak ya da Instagram'da takip ederek yeni bölümler geldikçe haberdar olursunuz. Ayrıca seyrettiğiniz bu videoyu da motosiklet sürücüsü arkadaşlarınızla paylaşarak bu sosyal e, sorumluluk projemizde bizlere destek olabilirsiniz. Bilgiyi çoğalt, çoğaltmamıza yardım edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler, selamlar.